Doğru söylüyorsunuz ama öbür taraftan da ya ben çok güvenemiyorum kendime.
Radolu. Okey.
Ben sigara içmediğim zaman
Sen güçlü bir insansın.
çok sinirli oluyorum. Yani çevremi kırar dökerim insanları.
Arkadaşa söyle teşekkür ederim.
Yo, leblebi koy cebine.
Yani kalp kırarım ondan dolayı.
Hangi arkadaşa?
Yani çok cesaret edemiyorum.
Hı?
Ceviz koy cebine.
Konuşan arkadaş.
Habire yediyorsun.
Yok hayır, kırarsın cevizde.
Benim, benimle muhatap olan arkadaşlar.
Güzel, çok güzel.
Ben yani.
Aslında bırakabilsem çok güzel olacak.
Hayır, benimle muhatap olan arkadaşlar söyle yani
Niyet. Her şey
Ama şey
teşekkür ederim.
başı niyet.
faalken bırakma.
Oğlum sen de.
Öyle bir tesadüf çıkar ki bir gün derler ki ne bileyim Allah göstermesin.
O zaman, o zaman.
on beş gün hastaneye
Devam et.
Ama bak bak bir saniye bir
yatman lazım derler.
Selam
saniye.
Neyse atıyorum.
selam.
Baba.
Apandisitim var
Öyle yaptım
Selam selam.
falan derler.
ya.
Hadi olmasın.
Vallahi iyiyim, sağ olasın.
Tabii.
Elin
Tırnak gözümü aldı herhalde.
Onu fırsat bil. Hemen fırsat bil.
Evet, mesela kışın olan hastalıklar üç gün falan yatıyorsun ya.
Zaten canın sigara istemiyor. Farkında mısın?
Evet, istemiyor o zaman.
Evet.
Evet.
İstemiyor, içemiyor, içmiyorsun.
O üç gün atıyorsun zaten.
Bir de
Atıyorsun zaten.
Öyle bir fırsat geçi geçirildiğinde de
Çünkü vücut diyor ki bu gereksiz şeyi atıp kendimi temizlemem lazım diyor.
Bir de
Saldırdı diyor zatürre falan grip.
bizim ailede kanser maşallah ırsi
Neye gülüyorsun?
Ya bilmiyorum biliyorsun.
yani.
Hı.
Sadece öyle değişik yani.
Neredeyse herkes kanserden gitti.
Aynen.
Hı.
Aynı körük hastası.
Amcam gırtlak kanserinden, babam akciğer kanserinden falan.
Allah korusun. Allah korusun.
içmeden sarhoşuz.
Yani benim de sonum öyle olacak biliyorum ama bile bile yine
Niye, nereden çıkardın?
yok, öyle bir şey yok.
Belki çaresi vardır.
Çaresi vardır.
Belki çaresi vardır.
Ee, dedim evet.
Ha, ne dedi?
Dedim.
Allah
Belki çaresi vardır.
Gördüm.
O ne dedi?
şimdi işte çaresi var.
Ee, yok
Şu anda biliyorum.
Ha, ona
sorun değil yani.
Sorun değil dedi.
göre.
Tamam.
Keşke o yıllarda
Hı.
Gördün diyor. Sesi gittiymiş.
tanımış olsaydık sizi.
O da kısmet.
<coughs> Kısmet dedik ya, kısmet.
Kısmet. Evet.
Hayır, bir tarafa geçsin.
Cemal Baba yemiyor musun?
Ben yedim.
Ya gözüm.
İyi, afiyet olsun.
Biz geç kalmışız onu davet etmeye. O yemiş buraya gelir.
Ya değil ya, nasıl aklından çıktı bilmiyorum. Şeytan unutturdu. Vallahi.
En çok yemek yiyen adam unutursanız
Hayır, mübarek adam, mübarek adamı şeytan unutturur. Melek unutturmaz.
olacak şey değil.
Allah yalanı sevmez. Benim aklıma geldi de o ara geri unuttum.
Zaten ama çağırdı, o zaman çağırdık zaten.
Ha.
Yok işte tam o sırada kaptan iki denizin ayrılmasını, o şeytan unutturmasını anlatıyordu.
Ha.
<laughs>
Orada unuttuk.
Anlattım da.
Bak, bak delil.
Okudun programı, şey, seyrettin mi dün? Tamam, tamamladın değil mi?
Seyretmez miyim kaptan? Seyret. Evet.
Tamam. Bir kesiklik vardı, Ozan düzeltti, gönderdi onu.
Yok, düzeltmeye gerek yok. Yani. Sadece bir öksürükme falan oluyor. Onun haricinde bir
Yapma ya, o zaten ona gıcık oluyorum. Biraz evvel gene yakaladı beni.
kesilmişti ama tekrar mı çıktı? Ya da polenden falan mı oluyor?
Yok şey, bu sefer hastalığın geçmemesinin sebebi sonra fark ettim, burası apse var.
Diş.
Şöyle. O da tabii şey, ödem yaptığı için gribi devam ettiriyor yani kendisi.
Ha. E, ilaç kullanıyor musunuz?
İşte almaya başladım.
Geralşin P.
Hı hı.
Hatta bir tane ver içeyim şimdi.
Yanımda değil ama teraflu var.
Değilse tamam.
Aynısı.
Aha burada.
Yok istemem.
Antibiyotik gerekmez zaten.
O, ha var mı?
Aa süper.
O çünkü o terletir beni.
Tamam.
Tiramisu.
Ter istemiyorum. Hay yaşa be.
Biliyor musun tiramisu?
Ha,
Tesadüfen mi bana mı getirdin onu?
Tiramisu.
tiramisu tatlısı mı?
Hmm.
Hmm.
Aklıma geldi.
Yanımda lazım olur diye
Tesadüf mü?
Seviyor musun?
düşündüm kaptan.
Oh ne güzel, ne güzel. <laughs> Evet,
Hı.
Şey.
ne güzel.
Bundan sonra sana bu görev veriyoruz. Lazım. <laughs> Hep taşı.
Var var.
Ha su var mı? Tamam su var.
Hı.
Sen ne oldu, senin sesin gitmiş.
Ya ben pardon çok özür dilerim.
Kaptanım, o size yapıştırdığımız bant vardı ya.
Hı.
Şimdi şey yapalım.
İşe yaradı mı?
Yaradı.
Getireyim mi ben ondan size?
Hı hı.
Bana bir paket geldi ondan.
Ay açarken ne
İsterim.
Size getireyim ben onu.
yaptım ben ya?
İsterim çünkü
Çok özür dilerim.
Açmadım daha.
hı hı.
Olduğu gibi duruyor.
Tamam.
Hı.
Ben size getireyim onu.
O böyle garip bir yaratık var. Kök yaratığı, adem otu diye.
Yok yok devrilecek şimdi.
Kadınlı erkekli.
Evet, biliyorum.
Onun şeyi o. Ginseng otu. Onun e, kiri. O çamurda büyüyor yaratık.
Hı hı. Evet, biliyorum.
O çamur çok berbat bir çamur. Canavar yaratan çamur.
Ben onu size getireyim.
Tamam. Yani şimdi o getirdiğin kil var ya, o kil içinden o bir tane garip köklü yaratık çıktığını düşünün.
İki günde bir değiştirin. Evet.
Sen onun kilini bana getireceksin. Kil onun adı biliyor musun? Çamur.
Hmm, kil.
Hı hı.
Bunu
Çamur konuyor. Ginseng çamuru.
bu yeniliyordu ama.
Onu bilmem. Buraya koyduğum zaman
Ha?
e, bunları biz üç yıl önce falan bulduk. Vardı bunlar yani. Yeni değil ama piyasa öyle bir hale geldi ki eski değerleri keşfediyor.
Orada yiyorlar ya. Kil. Kil.
Mesela sana anlattığım sana, kendi rastlamam var ya.
Evet.
İçecek, içecek yemeyeceğim Sağ ol.
kırk yıl önce kitaplara yazdım. kırk yıl. Seneye bakın. Sene kaç şimdi? iki bin?
iki bin on dokuz.
He?
iki bin on dokuz.
iki bin on dokuz.
Çıkarın bakalım. otuz dokuz çıkarın.
yetmiş, yetmiş sekiz.
Boş, boş ver kırk. He?
yetmiş sekiz.
Ya. Sonra da Fringe'de Mirinç'te mi yaptılar onu? Instagram'da mı yapıyorlar? Böyle işte. Ben yapmadım. Ben anlattım. Kainat budur dedim. Bu şekilde işliyor dedim. Hani var ya bir motor nasıl çalışır falan anlatırsın ansiklopedilerde. Bu da böyle işliyor. kırk yıldır beni çürütemedikleri gibi her yer sene doğrultuyorlar.
Bir yıl. Vay. Bak.
Doğruluyorlar. Her sene doğruluyorlar beni.
Benim ilacım abi. Bu Rum mu?
Higgs bozonu diye bir şey yazmıştım kırk yıl önce.
Hı.
kırk yıl önce. Geçen sene mi? üç sene önce buldular Higgs bozonunu.
Ne mi?
Ya.
Ondan dolayı bir ödül bekliyordum, gelmedi.
Hep bul mu? Yok bu kırmızı olmuyor mu?
Şey ye- yeni
Çünkü buralarda kaybım.
Yok.
oldular evet. Yani
Kaybım yokum ki.
Ben kırmızı zannediyorum.
e, öngörüyorlardı,
Kimse bilmiyor değil mi burada?
Kimse bilmiyor ya.
buldular.
Bu bunu çok övüyor İbrahim Bey.
Yani sana da tesadüfen kendimi gösterdim.
Baksana Hasan. Şuradan bana da getirsene bir tane.
Şunu öyle bil yani.
Allah'ın sevgili kuluyum.
Kırmızı var mı?
Hı hı.
Yok. Bunun kırmızı yok.
Tamam bu aynısından iki buzlu. Bol buzlu.
Yani o şey yapacağım. Böyle deniz var ya.
Hızla şey yapalım.
Hangisi?
Rum mu ne artık ya ayak.
Siparişi verip
Ha.
O da güzel tarlası hoşuma gitti.
getirtelim. Üçüncü, dördüncü gün oraya döşeyelim her şeyi.
Ee, ben size liste vermiş miydim?
Orada karıştırdık. O da
Liste bilmiyorum. Bizim liste var değil mi?
Vallahi dört tane aklımdan dört
Pazartesi
Cemal abi sen
tane.
gö- göndereceğim.
duydun mu? Bu önümüzdeki program piknikte yapılacakmış.
Ben liste sana mı vermiştim abi?
onu bile bana
İyi.
Bu Arzan Arşa
Ne listesi? Evet, tamam.
Cihaz.
programı.
Ha, Yetiştirmeye çalışıyorum.
Tamam. Kimde liste?
Bende bende.
Şeyler geliyor diyorlar.
Ha tamam. Tamam işte o liste gidecek. Senin verdiğin adreslere gidecek.
Bakalım nasıl yerleştirecekler, nasıl olacak?
Oradan gelecek para. Ödeyeceğiz.
Bilgim olmadığı için bilemiyorum.
Ha şöyle, o piknikte e, Ömer ve e, Cüneyt Candaş'ımız var.
Hmm. Ömer yardım edecek galiba.
Onlar e, o stüdyo oluşturuyorlar. Dört tane stüdyo kurulacak. Dört oda, bir tane reji odası beş, bir tane mutfak altı, bir tane de medikal odası yedi. Yedi tane oda olacak orada. Dördü stüdyo, bir tanesi reji odası, iki tanesi de medikal. Belki de bir tanesi res, e, yemek odası da olabilir.
Ya yemeği dışarıda yeriz ya.
Cuma gününe de yetiştireceğiz orayı.
Bahçe var, hiç gerek yok.
Bahçede yeriz ya.
Aynen.
Kapatır yeriz bahçenin bir bölümünü.
Hayır. Kapatmaya bile gerek yok yani. Kışın çok gerekiyorsa mutfakta yeriz.
Evet.
Çok problem değil. Yani
Hı hı.
Yani
yemek için bir oda ayırmaya lüzum yok.
olur, o da olur.
Çünkü orada bize alan lazım.
Böyle bir oluşum, böyle bir oluşum içerisindeyiz.
Hı hı.
Ee, Nejat Candaş'ım da e, finans e, konusunda destek oluyor.
Evet.
Pazartesi inşallah işte bir kısmı kredi kartıyla bir kısmı nakit olmak üzere internetten sipariş edeceğiz.
İnşallah. Hı. Evet.
İnternetten mi, İzmir'den mi?
Şeyde.
İnternetten.
Bir de ayrıca bir daha söylüyorum.
İnternetten sipariş edilecek.
Benim çek bir şekilde dönecekse hazırım vermeye.
Ee, çeki ancak factoring yoluyla.
Kıracağız.
Yani kırarak, nakite çevirerek kullanabiliriz.
Kırarız. Ondan sonra biz ortaklar onu tamamlarız.
He.
Doğru mu?
Tamam.
Factoring yoluyla. Hani bir anda bak şimdi bizim bir çok büyük bir şanssızlığımız var.
Tamam.
O arkadaşım, ben, ikimiz dünya kadar alacaklıyız. Benimki küçük yüz altmış üç bin lira falan. Onunki milyonlarla ölçülmüyor. Bu alacak davası var ya, lanet olsun şu dünyaya.
Hı hı. Doğru.
Anladın mı? Ha öyle. Bir taraftan çoluk çocuk bakıyoruz. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani burada anlatmak istediğim şu. Çoktan işlerimiz yoluna giderdi. Türkiye güm aşağı gittikçe ben mesela adamdan her gün yemeğini gönderiyorum, veriyorum. Adam bir ay ödemiyor, iki ay ödemiyor artık. O hale gelmiş. Üç ay ödemiyor. Üç ay ödemeyince e, ne oluyor mesela? otuz beş, yetmiş, yüz beş lira oluyor. Anladın mı?
Evet.
Abi yüz beş şu anda senin ihtiyacın yok mu?
Var.
İşte bu.
Olsa almıştık cihazlarımızı çoktan.
İşte bunu üç ay adam ödememiş bana.
Evet.
üç ay ödememiş. Üçüncü aya girdi.
Abi diyor işler kötü gitti. Konkordato falan yapacağım diyor. İflas isteyeceğim diyor. Aman etme diyorsun, aman etme. Yani bu Türkiye bu halde.
Doğru. Evet, biliyorum kaptan, biliyorum.
Hı? Yoksa benim için dün bile o yüz beş bin lira çıkardı adam verse sana atacağım parayı hemen.
Sen değil misin abi? Reji desin ya sen.
Al diyeceğim bunu, ne yapıyorsan yap.
Reji desin sen ya. Adana reji desin.
Aman kaptan, ben öyle istemem.
O daha e, şey bir grup
Mesela diyorum mesela.
Mesela.
oluyor, üst bir
<laughs> Ben öyle
Mesela.
grup oluyor.
istemem. Ben cihazın linkini,
Yok yok mesela bunun adı.
Bunu zaten ben yönetici değilim.
adresini veririm.
Beni İbrahim
Hı.
Siz kendiniz alın.
ekledi.
Ben hiç para pul
İbrahim'e söyleyeyim
Tamam.
işlerine girmeyi sevmem.
Tamam tamam.
eklesin seni istiyorsan.
Yok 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 kalsın o zaman.
Yani o para gelse hiçbirisi o da sızlanmayacak.
Sana mı gönderelim mesaj?
Ben de
Ne o?
Evet.
sızlanmayacağım.
Hı?
Onun alacağı milyonlarla ölçülüyor abi. Az bir şey biliyor.
İşte reji asıl
Tabii ki.
Vallahi ya.
reji can alıcı noktası reji diye ben biliyorum yani.
Sen misin?
Sen Cüneyt'i tanımadın. Cüneyt, Cemhan'la seni tanıştırmak istiyorum.
Ne o?
Bu sen misin?
Bizim başkan.
Bizim başkanımız.
O ben ben yani.
Tanışıyoruz.
Adam var.
Tanışıyor musunuz?
Sizin
Ha
Hı hı.
evde tanışmıştık.
tamam.
Olabilirim belki. En büyük
Cüneyt, o gece sen gelmiş miydin ya Cemhan?
Bu iPhone ya.
Evet vardı.
iPhone
Ufak bir oğlu da var.
Ha tamam.
numara.
Evet,
iPhone'a mı benziyor?
Ha, doğru.
Arashan.
Aras.
Evet.
Tamam tamam, hatırlıyor
E,
Benzemiyor işte.
musun?
tamam, ben de şimdi hatırladım.
Kendisinden güzel.
Aynen.
Evet evet. Sizin
Vallahi ben
E, stüdyoyu
evde.
yan, bazı yandan duruşma iPhone'a benziyor yani.
arkadaşımız yapacak. İç mimar kendisi.
Yok.
Oluşturacak olan odur.
Birazcık işte rengi biraz değişik.
Rejimiz de Ömer Bey'dir.
Ya hayır.
O ikisi altyapıyı hazırlıyorlar.
Öyle değil.
Yani şöyle diyebilirsin. Ee, herkes yüzer bin lira koyuyor. Öyle diyebilirsin. Bu şekilde düşün. O kendi imkanlarıyla yapıyor. Ben kendi imkanlarımla. Necat kendi imkanlarıyla, anlatabildim mi? Biz de gayretlerimizle, iş bilgimizle yapıyoruz. Çünkü e, Ömer'in, tabii seni de katıyorum. Ömer'in yaptığını burada yapacak hiçbir adam yok.
Ben de tanımam zaten. Yok.
Kuşadası'nda yok abi, yok.
Ama kıymetini de bilmiyorlar işte yani.
Ben biliyorum.
Elinden geleni yapıyor ama
Ben biliyorum.
Bilmezler abi.
bilmiyorlar evet.
Daha göz göze geldiğimizden beri biliyorum kıymetini.
Hayır ben sizin için söylemedim bunu.
Hayır biliyorum, şaka ediyorum. Ama hakikaten biliyorum kıymetini. İlk günden beri.
Sıkıntı yok kaptanım. Kıymet bilmeyenlerle ben de artık çalışmıyorum diyeceğim.
O kadar. Bu iş bu kadar. Elek elenir. Kumlar yerine oturur. Taşlar yerini bulur. İşte bu.
Ararım sürekli, neredesin çalışıyorum, neredesin çalışıyorum, neredesin çalışıyorum, çalışıyor da evet.
Hep çalışıyoruz da haybeye çalışıyorsun işte. Hı.
Çalışıyor da şey yani karşı tarafta bir tepki yok ki yani sana karşı bir şey yok yani.
Özveriyle çalışıyor.
Hani ha, işini seviyor, yapıyor.
Yok tabii. Diyor, bir enayi bulduk çalışıyor diyorlar.
Efendim?
Bir enayi buldum çalışıyor diyor adam.
Yani herhalde öyle oluyor, bilmiyorum ama.
Metin hariç. Metin demez bunu.
Metin abi yok.
Metin demez.
Şimdi e,
Demedi, hiç duymadım.
yok.
Ötekisi adamlarım var canım falan yani. Öbürü öyle. Bayan var ya bir tane.
Ha o öyle sorun öbürü de Songül abla.
Ha, o öyle.
Vallahi kaptanım yani ben hani her şeyi bırak
Onlar benim adamım ya. Ha sen nereden tanıyorsun? Bak cücü dedi bak. Sen nereden tanıyorsun onu? Bir dakika bir dakika bunu bir deşelim bu işi.
Vallahi
deşelim.
Falan yapıyor yani.
Ben bakma yani.
Vallahi kaptanım yani hani sabır bir yere kadar.
Allah'tan
Hı.
<clears throat> Bittiği yerde bitiyor.
Ya kıymetini bilmiyorsa öyle.
Bugün bana mesaj atmış.
Sadece şey,
Hı.
Ne diyor?
Kaptanın ve e, senin olduğun bir zaman toplantı yapmak istiyorum diye.
enerjim bitmiyor ama sinirleniyorum biraz.
Sen, ben, bir de Songül. Üç kişi toplanacakmışız.
Benim çok şeyden, tetkiklerden oluyor.
Neymiş derdi?
Orada kontrolü bozmaktan oluyor.
İşte bilsem, bilsem hemen söyleyeceğim sana.
Anladın mı?
Ben tahmin ediyorum.
Tam konsantrasyon gitmiyor şu an.
Akşamki şey canlı yayındaki sohbet.
Evet, bence de.
O konuşma işte geçti filan.
Dikkat
Hı.
Mutlaka o.
Ya olay şu, ona söyleyeceğim ön bilgi olarak söylüyorum.
Birbirlerine hakim yani.
Ya kattan çıkamıyor. Bu neredeyse vazgeçiyordu yukarı çıkmaktan.
Abi işte ama
Neredeyse, çünkü dişi hapse yapmış falan.
ama başka şeyler uğruna yapıyorum.
Şöyle ben zaten <coughs> gerekeni söylerim
Yani yapabildiğim kadar.
Hı.
karşı karşıya geldiğimizde.
Yani bu adam
Uyarabildiğim kadar.
Çünkü ben yaklaşık iki
istiyor kendisi.
Ama ekstra karşıdaki adam
haftadır görmüyorum kendisini.
Hı.
düşünmesi lazım yani.
Görüşmüyoruz yani.
Hı.
Düşünmen lazım. Uyanık olman lazım.
Ee, dönüp dolaşıp bana soramıyor konuyu.
Kafan çalışacak.
Hı hı hı.
Aramız iyi olmadığı için.
Hı hı.
Ama işte bilmek zorunda bunu. Anlamak zorunda.
Dolayısıyla size
Soracak.
Hmm.
soracak.
Hı. Ben de bilmiyor muyum?
Çalışan adama sen
Yani şimdi salağa mı yatacağım
Hiç öyle alttan falan almayın.
adam göndermişsin.
ben şimdi? Aa öyle bir şey var mı diyeceğim.
Çalışan adama şöyle yapar mısın?
Kendi imkanlarımızla yapıyoruz.
Yani yapmam tabii değil mi?
Kendi yerimizde yapıyoruz. Kimseye de hesap vermek zorunda değiliz.
Hı.
Öğreneceğim ama öğrenmen gerekiyor.
Aynen bu. Çünkü kaptan çıkamıyor kardeşim.
Orada bir girdiğinde şeyini
Minareden yukarı çıkamıyor. Çıksa da inemiyor.
Şimdi yarın Metin abiyle görüşeceğiz biz.
oraya göre çıkar.
Evet. Tamam.
Ee, yukarıda diğer radyonun, Kuşadası'ndaki radyonun vericisi arızalı tamirde.
Sen başka zincir, başka zincir şeyi yaptın mı,
Hı.
Yarın sabah geliyor.
halka girmeye çalıştın mı o sıkışır.
Yani yarın oradan veriyorlar.
Kimya bozulur.
Öğleden sonra burada olacak. Mecburen Metin abi beni alacak.
Anladın mı? Doğa şey, tabiat bu.
Yoksa vericiyi takamaz.
Hmm.
Hı.
Yolda muhtemelen soracaktır bu meseleyi bana.
Abi bu biz iş bitireceğiz.
Hı. Diyeceksin ki çıkamıyor kaptan.
Çözüm alalım.
Ben ayarlarım kaptan.
Yani istedi ki kaptan ada,
Sıkıntı yok.
Yani insan kendi algısını
radyo adada yapalım bu işi. Fakat oranın elverişli olmadığını söyleyince e, biz yapalım bari dedi. Bir oda oraya ben yapıyorum. Bu olay bunu büyütmeyin de. Hepsi bu de.
Ya büyütecek bir durum yok kaptan. Yani e,
Yani hani suya sabuna dokunmadan anlatmak için adam çıkamıyor de. Merdivenden çıkamıyor.
bir taraftan ne istiyorsan sen
Sandalye koyuyoruz de.
ondan yana sıkıntı yok kaptan.
Hı.
Yani neticede hani hiç bir şey yapmak için hiç kimseden izin alma durumunda değiliz.
işte abi sen bu işten çıkamazsın.
Biliyorum ama yani şey etmeden, çok da
Bunu Cenab-ı Allah aşağı
Tamam, sizin
ürkütmeden.
öyle devam edecek.
aranızda hani bir iş ilişkisi
Hı.
Onun aklına gelmesi lazım ki
var.
Hı.
öğrensin.
O başka, bu
Yok zaten
Nereye böyle olur?
başka.
o iş, iş ilişkisi değil o ya.
Bu eğitim için.
Sömürüyor bizi ya. Para alıyor benden, ben çıkıyorum, bedava çıkmış oluyorum.
Ekstra ben böyle öğrendim. Yani bana çat o anda aydınlandım.
Ben para ödeyip çıkmış oluyorum ona, biliyor musun?
Nasıl yani?
Dedi. Bu reklamlar falan çok yüksek.
Sponsor olduğumuz reklam var ya, biliyorsunuz.
Aklıma geliyor.
Artemis, evet.
Hemen yanıyorum yani yanlış.
Biz ona üç bin altı yüz lira para ödüyoruz her ay.
Çok yüksek onlar.
Ama kırgın değilim onu.
on ayda üç bin altı yüz,
Ben kırgın değilim.
on iki ayda.
otuz altı bin lira eder. kırk bin lira para ödüyoruz.
Ya bunu Abdullah bildiğimiz için zaten böyle oldu.
üç bin altı yüz ayda ödüyoruz.
Hı hı.
Bu yani
Kaç tane sizin? Toplam üç tane.
Sadece bir tane
alabilmek gibi.
Hı.
Artemis'inki bu.
Bir dakika, hala Artemis'e mi üç bin altı yüz ödüyorsunuz?
Evet.
Diğerlerine?
iki bin dört yüz ayda.
Gördün mü? Gördün mü?
Sağlam ödüyormuşsunuz yalnız.
Helal olsun diyeceğiz. Hı.
İşte onun için Cücü'nün e, teklifi şu. Dedi ki sesinizi çıkartmayın Mesut Hanım dedi. Seneye gene bu zaman geldiği zaman dersiniz ki e, bu yıl benim aynı hizmetimi bedava vermeni istiyorum. Çünkü ben piyasadan bu fiyatları öğrendim. Sen çok fahiş bir rakam almışsın
Ve veya başkasıyla anlaştık. Selçuk'la anlaştık.
Aynen öyle, o da olabilir.
diyeceğim.
Selçuk'la anlaştık.
Ya tabii tamam o zaman haklısın.
Söke değil de Selçuk'tayız.
Selçuk olmaz. Sel- Selçuk'ta radyo yok.
Mesela mesela.
Yemez onu.
Hayır ya, o değil mesela.
E, e, evet e, birazcık fazla aldım. Evet ben senin bu sene reklamını bedavaya vereceğim deyip arayı düzeltebilir. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal hayır öyle bir şey yok. Bedavaya hizmet veremem der. Keser atar. Ben de keser atarım. Bitmiştir.
Şimdiki olay ne biliyor musun?
Hı.
Yani onu e, ikincisini çok kabul edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Umarım eder ama
İkincisini mi birincisini mi?
Yok etmez.
birincisini.
O zaman e, ayrılırız.
Zaten bir gebeliğimiz yok ki onlar.
Zaten ayrılırız.
Hocam orası öyle.
Olay şeyden çıktı.
O bize gebe ya. Biz bunu bırakırsak çökerler onlar ya.
Rek- reklam reklam şu kadara alındı. Burada konuşma çıktı.
Olmuyor.
Mesut Hanım da hani ben bunu söyleyeceğim diye çok bir yükselme yaptığı için ondan sonra hani bir sakinleştirmek babında bunlar konuşuldu yani.
Evet. Ya Müzisyenler Sendikası'na ne kadar çok borcu var onun mesela.
Nereye?
Müzisyenler Sendikası'na, hani telif hakkına.
Mesama.
Mesam'a.
Ha, telif hakkı.
Mesam'la mahkemelik o.
Yani öyle. Biz ona Müzisyenler Sendikası diyoruz. Aslında o adı o.
Şöyle ama orada Mesam'ın da hatası var.
Aslında. Tabii olabilir.
Var. Ee, çünkü ben mahkeme evraklarını gördüm. Zamanında Songül Hanım'ın çekmiş olduğu o, işte bu tebligatlar vesaireler onları gördüm. Songül Hanım evrağı doldururken radyo için e, telif istiyor.
Hı.
Yani çünkü radyoda çalınıyor ya. O dönem televizyon da faal.
Tabii. Hı.
Televizyonda zaten klip yayını yok. Hiçbir şey yok. Sadece film dönüyor. İşte o dönem haber yapıyorlar falan.
Ona girme. Klip giriyor tek.
Efendim?
Klip giriyorlar televizyona.
Klip de girmiyor.
Hı.
Televizyonda şarkıyla alakalı yani MESAM'ı ilgilendiren hiçbir şey girmiyor.
Hı.
MESAM sözleşmeyi hem televizyon hem radyo için yapıyor.
İşte.
Songül Hanım da sonra buna itiraz ediyor. Ben sadece radyo istiyorum, televizyon istemiyorum.
Geç.
Çünkü televizyonda sizin müzik eserlerinizle alakalı hiçbir şey dönmüyor diye.
Hadi bakalım.
Hı.
Hadi bakalım.
MESAM bunu kabul etmiyor. Songül Hanım da kabul etmiyor. İş mahkemeye taşınıyor. Mahkeme uzuyor. O sırada tabii yine radyoya ikinci ödeme geliyor MESAM'dan. Üçüncü yılın ödemesi, dördüncü yılın ödemesi derken Türkiye'de de biliyorsunuz zaten şey sistemi,
Anlaşmayı imzaya çaktın mı belaya girer başı.
adalet sistemi çok geç işliyor.
Ha, evet.
O, o işi öyle uzuyor gidiyor yani.
Evet.
Onun MESAM'la olan sıkıntısı yani en, o en başta yapılmış olan bir hata hala devam ediyor.
Alalım mı? Hı? Alalım mı? Hı hı.
Evet, öyle. Ama önemli değil. O herkesi kazıkladığı için o da kazık yemiş.
Bence neden
Artık
Yüce adalet.
bulacak?
<laughs> İlahi adalet diyor.
Evet, evet.
İlahi adalet.
Hı hı.
Şimdi ben bir öğrendim ki bu ödediğim para Türkiye çapında e, radyoya verilecek bir ücretmiş. Türkiye çapında e, ki bir radyoya, ulusal bir radyoya
Ulusal.
Çok yedi ya.
verilen bir paraymış.
Çok yedi ya şey oldu.
O kadar yüksek bir bedel ödüyormuşum ben.
Yani siz bu sözleşmeyi imzalamadan önce neden hiç e, hani bir araştırmadınız?
Hı?
Ben bir bunu düşüneyim, bir bakayım falan.
Benim haberim yok. Ben onu sana söyleyeyim. Ben hemen sıyrıldım.
Alo.
sıyrıldım. Geldiğinde dedi ki bir düğünü yapacağız kızının.
Nereden?
Evet.
Evet.
Ee, bunlardan iki tanesini falan şöyle şöyle üç, üç tanesini mi şeye sayıyoruz düğüne.
Yok yok.
İki tanesi düğüne, e, kalanı cepten ödenecek.
Cepten ödenecek. Biz
İki tane, iki ay mı düğüne?
İki ay düğüne sayılacak.
on ay.
Gelmiyor mu buraya?
on ay sonra yani damat mı verecek bize son iki ayı? Onu
Yo, yo, Eylül'de onların düğünü var. bir Eylül gibi ödeme alacağım onlardan.
damattan alacağız ödeme.
Hmm.
yedi bin falan bir şey.
Evde mi çekiyorsun?
yedi bin beş yüz falan.
Anladım.
Öyle.
Balkonda mısın, içeride mi?
Vallahi kaptan ne diyeyim.
Ondan sonra şey, sen sağ ben selamet olacağız.
Hı.
Bundan sonra bu tarz eğer bir anlaşma yapacak olursanız Songül Hanım'la ya da bir başkasıyla her kimse,
Hı. Çok soğukta durma.
Hı.
rica ediyorum yani yapmadan önce bir, bir
Tabii ki biz sana danışmamız lazım.